Endoskopi genel bir isim olup günümüzde halk tarafından daha çok mideye bakılması şeklinde yorumlansa da aslında laparoskopi, artroskopi, kolonoskopi bunların her biri endoskopinin alt başlığıdır. Dolayısıyla endoskopi bütün bunlara verilen genel bir isimdir. Mideye bakma yani gastroskopi, mide kanseri olan ailede kişilerin varlığında birkaç yılda bir yapılması gereken, özellikle midede yanma, medikal tedaviden sonra fayda görmeme, kilo kayıpları olması halinde, yutma problemleri olması halinde mutlaka yapılması gereken bir prosedürdür. Mideye bakılma işlemi yaklaşık beş dakika gibi kısa bir işlemdir ve altı saatlik açlık yeterlidir. Başka bir hazırlık gerekmemektedir. Tabii ki anestezi desteğinde yapıldığı için son derece de konforlu bir işlemdir. Geçmeyen ilaçlara dayanıklı mide ağrısı olması halinde, kusma olması halinde, kanlı kusma olması halinde ve kilo kaybının buna eşlik etmesi halinde ailede de eğer mide kanseri öyküsü de özellikle varsa mutlaka ve mutlaka endoskopik kontrol, gastroskopik kontrol gerekmektedir. Sağlıklı günler dilerim.